Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babalar günü için babama sürpriz hazırlayacağız ama gizli olacak. Babam kendi odasında. O gelmeden dikkatlice ve sessizce yapacağız. Çok heyecanlıyım. Gizli. Bu gizli bir video. Babam izleyince görecek. Çok heyecanlıyım. Başlayalım. Malzemelerimiz: bir adet karton tabak, bir adet kağıt, bir adet makas, bir adet yapıştırıcı ve boya kalemleri. Silgi de yardımınızda olabilir. Silgi de alabilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Başlayalım. Öncelikle bir kız bir de baba çizmeliyiz. Çizelim. Arkadaşlar ben şimdi bunları bu şekilde çizdim. Şimdi bunları birlikte boyayacağız. Ben kızın elbisesini bu renkle boyamak istiyorum. Çünkü kızın elbisesi pembe yakışabilir diye düşünüyorum. Bunları keseceğiz. Taşırmadan boyamaya dikkat etmenize gerek yok. Ama yine dikkat edin. <laughs> Boya bitiyor resmen. Mükemmel bir şekilde bunu hallettik. Ve kızın şurasına şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bazılarında oluyor. Bu şekilde bir şey. Ve sarı renk alacağım. Şuraya yakışabilir diye düşünüyorum. Şu yanlarını falan boyamak istiyorum. Amacım bu. Şurada şöyle küçük bir pembelik kalacak yani. Çok da güzel gözüküyor. Benim en merak ettiğim şey bu videoyu babamdan gizli yapmamız. Babam ne diyecek acaba, çok merak ediyorum. <laughs> Mükmemmel. Cildini boyamayacağım. Cildini boyamakla uğraşmak istemiyorum. Onun için ayakkabılarını kahverengi boyayacağım. Bu kısma geçeceğim. Babaya geçeceğim. Pist. Babanın pantolonunu mavi boyayacağım. Biraz taşırdım. Çünkü boya bitiyor gibi. Bastırmam <laughs> gerekiyor. Fosforlular. Ve turuncu alacağım. Turuncu olmasa aslında neyse, turuncu da güzel. Çok güzel işte. Şu yüzünü taşırmamalıyım. En önemli olan o.
Benim babamın saçları aslında kahverengi grili bir şey. Kahverengiye boyayacağım. <laughs> Mükemmel bir şekilde bunu hallettim. Dediğim gibi cildini boyamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ayakkabıyı boyamayı unutmuşum. Onu da şimdi boyadım. <laughs> Diğer aşamamız kesmek. Şimdi bunları dikkatli bir şekilde keseceğiz ama bunun kolay yöntemi şu. Böyle kocaman kağıtla zor zor yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle kesip diğerlerini de rahat rahat kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kesmeye devam ediyoruz. Kolları çok ince olduğu için bu şekilde benim gibi biraz beyaz kağıt boşluğu bırakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bu kızları kestiğimiz gibi bunları da bu şekilde buradan falçatayla annem kesti. Sizin de anneniz yardım etsin. Arkadaşlar öncelikle babayı yapıştırıcıyla yapıştıracağız. Sonra kürdanı kıza bağlayacağız. Bu şekilde arkadan hareket ettireceğiz. Bu şekilde yapıştırdık. Kıza da kürdanı batıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu kürdana batırdık. Bunu bu şekilde geri ittik ve bu şekilde arkadaşlar bu şekilde hazırladık. Böyle gidiyor babasının yanına ve kucağında güzel bir sevgi.
Bu şekilde çok güzel bir şey. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ben bir de babama şiir yazdım. Size okumak istiyorum. Canım babam. Babadır o canım babam. Arkamdadır hep bilirim. Babamdır o en tatlısından. Asla vazgeçmez beni sevmekten. Merhametlidir her zaman. Kalbimdir o canım babam. Akrostiş yaptım. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.